Çok teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor? Diziyi soracağım, korona yüzünden bir ara oldu. Sezon finali mi oldu?
Devam edeceğiz tekrar.
Şu an sezon finalinde mi?
Evet, sezon finali vermek zorunda kaldık ama devam edeceğiz.
Karantina nasıl geçiyor senin için? Hani daha doğrusu nasıl geçti?
Yani güzel geçti, kendimle vakit geçirdim. Tatlı, aslında faydalı bir süreçti. Ama tabii ki birçok insan için de zor oldu. O yüzden umarım bir an önce son bulur öyle.
Geçtiğimiz günlerde de Oğuzhan Bey'le bir aşk dedikodusu çıktı. Ardından Cedi Osman'la çıktı. Hani doğru mudur? Öyle korona dikkat et.
Teşekkür ediyorum, kolay gelsin.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Çeşme'den 3 milyona bir ev aldığınız konuşuluyor. Aslı var mı, gerçek mi?
Kolay gelsin arkadaşlar. Kolay gelsin. Çok teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor? Diziyi soracağım, korona yüzünden bir ara oldu. Sezon finali mi oldu?
Devam edeceğiz tekrar.
Şu an sezon finalinde mi?
Evet, sezon finali vermek zorunda kaldık ama devam edeceğiz.
Karantina nasıl geçiyor senin için? Hani daha doğrusu nasıl geçti?
Yani güzel geçti, kendimle vakit geçirdim. Tatlı, aslında faydalı bir süreçti. Ama tabii ki birçok insan için de zor oldu. O yüzden umarım bir an önce son bulur öyle.
Geçtiğimiz günlerde de Oğuzhan Bey'le bir aşk dedikodusu çıktı. Ardından Cedi Osman'la çıktı. Hani doğru mudur? Öyle korona dikkat et.
Teşekkür ediyorum, kolay gelsin.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Çeşme'den 3 milyona bir ev aldığınız konuşuluyor. Aslı var mı, gerçek mi?
Kolay gelsin arkadaşlar. Kolay gelsin.